Herkese yeniden merhaba. Sizin de bildiğiniz gibi son 3 aydır ortalıklarda yoktum. Fakat artık geri döndüm ve size bununla ilgili bir açıklama yapma gereği hissettim. Dolayısıyla bu videoyu çekmeye karar verdim. Kanalım ilk kapandığında bunun neden olduğuyla ilgili en ufak bir fikrim yoktu. Belki de bunun videolarımda kullandığım müziklerin telif hakkıyla ilgili olabileceğini düşündüm. Daha sonra YouTube'dan 2 Eylül'de gelen maili okuduğumda bunun aslında telif hakkı ihlaliyle ilgili olmadığını, tamamen kanalımın Community Guidelines ihlali dolayısıyla askıya alındığını öğrendim. Ama buna bir anlam veremedim çünkü bu kanalımın birileri tarafından şikayet edildiği anlamına geliyordu. Aldığım maillerde Seoul bölüm 9 ve Seoul bölüm 13'ün birisi tarafından şikayet edildiği ve dolayısıyla YouTube'dan kaldırıldığı belirtiliyordu. Bu maillerin ardından ard arda 4 tane kanalımın askıya alındığı ile ilgili mail aldım ve çok üzüldüm. Bu olay üzerine birçok kişi bana kanalımın neden kapandığı ve ne zaman açılacağı ile ilgili sorular sormaya başladı. Fakat o zaman okul açılacaktı. Ben de o zaman zaten YouTube'la ilgilenecek vaktim olmayacağını düşünüp bu konuda hiçbir eyleme geçmedim. Ancak daha sonra geçenlerde birkaç kişi tekrar kanalımı sormaya başladı. Ve ben de kanalımı geri açtırmak konusunda bir adım atmaya, en azından kanalımın gerçekten neden kapandığını öğrenmeye karar verdim. Ve 16 Kasım'da YouTube'a yanda gördüğünüz support.google.com'dan bir şikayet formu doldurdum. Bu formda kanalımın haksız yere kapandığını düşündüğümü ama eğer gerçekten geçerli bir sebebi varsa şartlarını dikkatlice okuyup uygunsuz olan videoları kaldıracağımı ve gelecekte öyle videolar koymayacağımı belirttim ve kanalımı geri açmayı gözden geçirmelerini rica ettim. Daha sonra 17 Kasım'da cevap olarak şu maili aldım. Mailde kanalımın durumunu gözden geçireceklerini ve en kısa zamanda bana geri döneceklerini belirtmişlerdi. Daha sonra 18 Kasım'da kanalımın durumunu gözden geçirdiklerini ve herhangi bir ihlalin bulunmadığını gördüklerini, dolayısıyla kanalımın askıya alınmasını kaldırdıklarını söylediler. Ayrıca kanalımın tekrar aktif olduğunu belirttiler. Fakat ben hesabıma girmeye çalıştığımda hesaba girememekle kalmayıp bir de eskiden askıda olan kanalımın tamamen ortadan kalkmış olduğunu gördüm. Dolayısıyla YouTube'a tekrar bir e-mail gönderdim. Fakat 5 gün boyunca cevap alamadım. Bunun üzerine tekrar support.google.com'dan bir form doldurup aynı şeyleri belirttim. Ve bunun üzerine 24 Kasım'da kanalımın durumunu tekrar gözden geçirdiklerini ve herhangi bir ihlalin bulunmamasından dolayı kanalımı geri açtıklarını, kanalımın tekrar aktif olduğunu belirten bir mail aldım. Bunun üzerine kanalıma tekrar girdim, kontrol ettim ve her şey olduğu gibi duruyordu. Sadece benim yorumlarım silinmişti. Ve dayanamayıp hemen bir video yapıp yükledim sizin için. Artık geri dönmüş olduğuma göre bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Sorularınızı bu videonun altına yorum olarak yazarsanız, sorular yeterince biriktiği zaman yeni bir soru cevap videosu çekip sizinle paylaşacağım. Bu arada Seoul'dan kalan yine bir sürü kanalım kapandığı için koyamadığım videolar var. Bunları da koyacağım. Ayrıca değişik fikirlerim de var. Bunları sizinle paylaşacağım. Gelecekteki videolarımda görüşmek üzere.